KILIÇDAROĞLU ERDOĞAN'A yüklendi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugünkü grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok sert ifadelerde yüklendi.
Kılıçdaroğlu benim rakibim değildir. Allah korusun. Allah korusun. Ben senin rakibin olamam. Ya ben kul hakkı yemem. Nasıl sen kul hakkı yeme de senin rakibin olacağım? Ben yolsuzluk, rüşvet yapmam, yemem. Senin rakibin olamam. Kimse o konularda senin eline su bile dökemez. Ben onu gayet iyi bilirim. Onun karın ağrısını biliyorum diyor. Ben diyor onun karın ağrısını ama açıklamadı. Neyse dur bakalım. Biraz daha konuşursak belki onu açıklar. Açık ve net söylüyorum. Açık ve net. Ve kendisine sesleniyorum. Ey diktatör bozuntusu. Benim karnım ağrımıyor. Ben bu diktatör bozuntusunun yüreğinin olmadığını gayet iyi biliyorum. Daha doğrusu yüreği işkembesine indiği için bunda yürek yok. Bir insanın yüreği işkembesine inmişse ondan bu memlekete fayda gelmez arkadaşlar. Fayda gelmez. O nedenle ben bunun karın ağrısını gayet iyi bilirim. on yedi yirmi beş Aralık'ta yediklerinin midesinde sorun yarattığını gayet net biliyorum ben. Gayet net biliyorum ben.